Merhaba canlarım, bir genel falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Mavi yeşil.
Mavi Yeşil adlı izleyicim için bakıyorum. Evet, falımıza başlayalım. Fal çok aydınlık ve güzel çıkmış gerçekten de. Şurada kuşları var, haberleri var iki tane. Yoldan gelecek bir paket görünüyor. Düşünceleriniz biraz karışık Mavi Yeşil Hanım. Ve çok karışık düşünceleriniz var Mavi Yeşilciğim. Ve burada bir tavşanınız var. Güzel bir aile mutluluğu ve güzel bir haber anlamına geliyor. Sevdiğiniz uzaktaysa ondan haber de gelecek size gerçekten de. Ve tabağınızda da çam ağaçları belirmiş. Çok büyük şansa alamettir gerçekten de. Bir ördek yuvaya oturmuş. Çekiciliğiniz, cazipliğiniz üstünde olacak ve en ufak bir şey istediğinizde eline geldiğini fark edeceksiniz. Gerçekten de çok güzel haberleriniz var. Yalnız bir şeyleri gurur yapmışsınız ve bu gururdan dolayı kimseyi affedemiyorsunuz. Karşıdaki kişi de af dileyemiyor. Böyle bir ayrılık var sizde ve o işareti dileğinizin olacağını gösteriyor ve çok güzel de bir paketiniz var yoldan. Böyle gördüm. Sevgide sıkıntı var, kararsızlık var. Ne yapmak istediğinize karar veremiyorsunuz. Teklifte bir sorun olmuş, bir üzüntü yaratmış. Çok büyük bir sevgi varmış ama siz güvenemediğiniz için, kararsız olduğunuz için biraz da gurur mu yaptınız, ne yaptınız? Bu sebepten teklifi kabul etmemiş ve teklifte üzüntü yaratılmış diye görüyorum ben. Gerçekten de ve bir haberde üzüntü var. Haber alamadığınız biri var. Ve çok üzülüyorsunuz. Dediğim gibi teklifte sorunlar var. Bayağı bir sorun yapmışsınız. Kıskançlık nedeniyle sorun olmuş. Bir şeyler paylaşılamamış ve bu da sizde üzüntü yaratmış. Kendinizi düşünüyorsunuz gerçekten de ve ne olacak ne bitecek bilmiyorsunuz. Ve haberde üzüntü var. Üzüntülü bir haberiniz olabilir. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Ve burada da başka birisi var. Ve bir hem cinsinize karşı bir husumetiniz olabilir, bir anlaşmazlığınız olabilir. Onu düşünüyorsunuz. Büyük üzüntü var sevgide. Bu illa bir erkek kişisi olması gerekmiyor zaten. Kendi cinsinizden biriyle de anlaşmazlığa düşmüş olabilirsiniz. Burada maddi açıdan güzel günler, para, çaba hediyeleri ve zamanla gelecek maddi fırsat anlamına geliyor. Ve beklediğiniz emeğinizin karşılığını alacaksınız. Kule kartınız var, karar kartıdır gerçekten de. Ne istediğinize karar vermelisiniz. Sevinçle kendini atan insanlar var, görüyorsunuz burada. Ve arkana kartıdır. 16. karta benziyor. Öyle gördüm bunu. Ve size mutluluk getireceği gözüküyor. Ama tam kararınızı verirseniz bolluk bereket içinde olacağınız bir dönem. Araba kartı da kararınızı netleştirmek istediğini, netleştirmeniz gerektiğini, hangi yöne gidecekseniz o yöne gitmeniz gerektiğini söylüyor. Ve bu da arkana fırsatıdır gerçekten de.
Bu da Arkana'nın yedincisidir. Öyle gözüküyor. Yedinci fırsat, yedinci kartı Majör Arkana da deniyor ve çok güzel fırsatların geleceği gözüküyor. Ve eğer içsel dönüşüm yaşamaz iseniz, ne istediğinize karar vermez iseniz, kılıçlar çıktı burada, beşleri var. Bu kılıçlar yüzünden maddi fırsatı da kısmeti de kaçırabilirseniz, öyle gözüküyor burada. Kaçırırsanız yani sizin için iyi olmayacaktır. Bu yüzden de bence ne istediğinize karar verin ve fırsatları iyi değerlendirin diyorum. Ve mutlu mesut yaşayın diyorum. Fırsatları kaçırmadan düz dibine direkt dalın diyorum. Ve gerçekten mutlu günler bekliyor sizi. Ne istediğinize karar verip gereksiz kuşkulardan, gereksiz korkulardan, anlaşmazlıklardan uzak durun diyorum. Bırakmak kartı geldi. Bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı diyor. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme diyor. Bu arada yardımın da dokunacakmış birilerine. Gerçekten güzel bir şey bu. Ateş uşağı çıktı. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan ve güzel işlere imza at diyorum. Kısmet kapında diyorum gerçekten de ve güzel haberler alıyorsun. Genel olarak durumun çok çok iyi ve geleceğin de çok parlak görünüyor Mavi Yeşilciğim. Böyle diyorum ve sana mutluluklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Canım da cansınız. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın diyorum.